Herkese merhabalar, Hamur Teknesi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz yine Erzurum yöresinden çaşır turşusu kavurması yapacağız. Bildiğiniz üzere Doğu yöresine ait olan bir bitki, çaşır bitkisi. Bunun turşusu yapılıyor ve turşusuyla da harika bir yumurtalı kavurma tarifi var. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Buyurun hep beraber bu harika lezzetimizin ve sağlık açısından da çok şeye faydası olduğu söylenen çaşır bitkisinin kavurmasını yapalım. Eski takipçilerim bilir. Ben Aydın Nazilli'de oturuyorum. Ve çaşır turşumuz bize Erzurum Karaçoban'dan geldi. Sağ olsun bizim gelinin annesi getirdi. Ona da çok teşekkür ederiz. Öncelikle turşumuzu, eğer bitkilerimiz turşunun içerisinde yumuşak ise direkt suyla yıkayıp doğrama işlemine başlayabilirsiniz. Ama bizim bitkilerimiz biraz daha sert kalmıştı turşunun içerisinde. O yüzden 5 dakika kadar kaynattıktan sonra suyunu döktük ve doğrama işlemini gerçekleştirdik. Ve doğramış olduğumuz çaşır turşusunu daha önceden eritmiş olduğumuz tereyağımıza ilave ediyoruz. Tabi tereyağımız da Erzurum'dan geldi. Her şey doğal, organik ve Erzurum yöresine ait. Gerçekten çok lezzetli, bir o kadar da sağlıklı. Çaşırın faydalarını bilmek isterseniz veya çaşırla alakalı videolar izlemek isterseniz YouTube'da bununla alakalı çok fazla videolar var. Açıp izleyebilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. İnternet üzerinden de çaşır turşusu satılıyor. Tatmak isteyenler sitelere uğrayıp bakabilir ve sipariş verebilirler. Bu arada sizlere bir püf noktası söyleyeyim arkadaşlar. Eğer böyle bir bitki kavurması, ot kavurması yapıyorsanız yumurtasını ayrı bir yerde kavurup pişirip daha sonra otunuza ilave ederseniz daha güzel bir görüntü elde edersiniz. Biz de öyle yaptık. Otumuzu tereyağımızın içerisine ilave ettikten sonra 2 adet yumurtamızı tavamızın bir kenarında rengini alıncaya kadar, pişinceye kadar pişirdik. Daha sonra otumuz ile birlikte tekrar karıştırıp tereyağın içerisine lezzetlendirdikten sonra servise hazır olacaktır. Dediğim gibi siz de otlu yemeklerinizde böyle bulamaç gibi renk istemiyorsanız yumurtasını ayrı pişirmenizde fayda var. Ve pişen yumurtamızı şimdi otumuzla beraber karıştırıp tereyağın içerisinde 1-2 dakika daha kavurduktan sonra servise hazır hale gelecektir. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Eğer daha önce bu lezzeti tatmadıysanız, denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve çaşır bitkisinin faydalarını da öğrenmek isterseniz YouTube üzerinden arama yaparak faydalarını öğrenebilirsiniz. Ve çaşır turşusunu satan bir sürü siteler var arkadaşlar. Sipariş vermek isterseniz onları da bir göz atabilirsiniz ve lezzetini tadabilirsiniz. Hem sağlık yönünden faydalanmış olursunuz hem de lezzetini denemiş olursunuz.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz veya beğenmediyseniz ufak da olsa fikrinizi belirterek yorum bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve turşu kavurmamız yemeğe hazır. Biz bu arada doğal Erzurum Karaçoban'dan gelen organik ürünlerle soframızı kurduk. Kahvaltı sofrasında özellikle tüketiliyor. Ve biz de kahvaltımızı hazırladık. Bizlere afiyet olsun ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz son paylaştığımız video ve tariflerden ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Tekrar yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.